Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bostan patlıcan ile bir yemek yapacağız. Bir adet bostan patlıcanımız var, bir adet yumurtamız var, biraz peynirimiz ve kaşar peynirimiz ve biraz da lor peynirimiz var. Ama isterseniz başka peynirler de kullanabilirsiniz. Şimdi patlıcanımızı keserek başlıyoruz. Evet, patlıcanımızı soyduk. Şimdi patlıcan dilimlerimizi normal kızartmaya yapılacak kalınlıkta kesiyoruz. Bakın şu kalınlıkta. Eğer daha kalın keserseniz patlıcanlarınız pişmeden çiğ kalır. Lütfen çok kalın kesmeyin. Çok da ince olmasın. Mümkünse bu şekilde olsun. Patlıcanımızı doğradık. Şu anda şimdi şöyle şu ağzından tam orta yerinden şöyle, yalnız bıçağınızın ucu sivri olması gerekiyor. Şöyle tam ortadan biraz keseceğiz. Daha sonra yanlara gitmeden bıçağımızı arkaya da çıkmayacak, orta yerine. Bunu yapması gerçekten biraz zor oluyor ama bakın arkaya da kesmeden başardım. Bakın şöyle ikiye ayıracağız. Şöyle ucundan bir ağız yapacağız, keseceğiz. Daha sonra sivri bıçağımızın ucuyla şöyle bakın iki tarafında da bir patlaklık yok. Şöyle hepsini böyle bu şekilde hazırlayacağız. Evet, son bir kez daha göstereyim. Şu şekilde biraz ağız kısmı yapıyoruz, açıyoruz. Daha sonra bıçağımızı ilerletiyoruz. Yalnız şu arkaya da geçmeyecek. Patlıcanı ortadan ikiye, uç kısmı da geçmeyecek. Şöyle bir yarısı şu şekilde yaptık. Şu bir yarısı oldu. Daha sonra çevirip tekrar kalan kısmı da, evet arkadaşlar, patlıcanımızı şöyle elimizle tutuyoruz. Peynirlerimizi içine şöyle ilk baştan dibine kadar daha sonra en uç kısmına şöyle kaşarlar eridiğinde dışarı çıkmasın diye lor peynirimden koyuyorum. Şu şekilde bastırıyorum ucundan.
Evet arkadaşlar, şimdi patlıcanlarımızı çırpmış olduğumuz yumurtaya şu şekilde buluyoruz. Tabağımızın içine bırakıyoruz. Sol elle de yapamıyorum. Ben daha sonra diğerlerini de şöyle galeta ununa batırdım. İsterseniz batırın, isterseniz batırmadan da yapabilirsiniz. Ben iki çeşitten, ikisinden de yaptım. Çekim yap istersen. Evet, patlıcanlarımızı arkalı yüzlü kızarttık. Şimdi şöyle alıyorum teker teker. Gerçekten yediğinizde patlıcan tadı fazla gelmiyor. Hemen hemen hiç gelmiyor ağzınıza, inanın. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımız hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.